Çocuk babasına gitti. Baba dedi, biz nasıl dünyaya geldik? Babası şöyle dedi, oğlum maymunlar vardı bizden önce. Bu maymunlar evrildi, evrildi, evrildi. Yüzyıllar içinde insana dönüştü. Biz öyle dünyaya geldik. Çocuğun bu cevap aklına yatmadı. Gitti annesine. Anne dedi, biz nasıl dünyaya geldik? Bana bunun cevabını verir misin? Oğlum Allah en evvel babamız Adem'i yarattı. Sonra da hanımı Havva'yı yarattı. Sonra bunlar evlendiler, cima ettiler ve soyları ikişer ikişer doğurdu Havva annemiz. Ve soyları bütün dünyaya yayıldı. İşte biz böyle dünyaya geldik. Çocuk dedi ki ya anne, babam diyor ki maymundan evrildik, maymundan döndük, biz böyle dünyaya geldik. Sen başka bir şey söylüyorsun. Sense diyorsun ki Adem ve Havva'dan dünyaya geldik. Anne şöyle cevap verdi. Oğlum o babanın sülalesi. Bizim sülale bu. Bizim sülale bu. Ateistlerin sülalesi maymun, orangutan, bilmem ne, şempanze. Onların sülalesi o. Bizim sülalemiz Adem ve Havva'dır. Bu maymunlar yüzyıllardan beri aramızda. Niye evrilmiyorlar, bir tanesi olmuyor? Demek ki palavranızın bir tanesi de buradan ortaya çıkıyor.